Sendeki kaşlar bende de olaydı vay. Sendeki kaşlar bende de olaydı vay. Kaşları senden rastı bende.
Bana bakın ortak. Gözünüzü dört açacaksınız. Öyle torpilmiş, kız kaçırmaymış, maçırmaymış olmayacak.
Vallahi sen kaçırmazsa olmaz zaten Ramazan abi.
Ne gülüyorsun lan? Zobo. He? Vallahi var ya topuğundan torpili salarım, yemin ediyorum var ya soluğu uzayda alırsın. Şş, hareketlerinize dikkat edin. Dağılın, kontrol edin, gidin hadi. Hadi bakalım. Hadi gitsin oğlum.
Gel gel gel.
Denetleyin hadi.
Ne yapıyorsun oğlum burada? Hadi gelinle damat gelecek. Organ başına hadi. Hadi oğlum hadi.
Ve işte o büyük an. Hepimizin bu anı beklediğine eminim. Şu an için ne hayaller kurduk. İnsan belki de dünyaya böyle anlar için gelir. Böyle mutluluk anları. Bozkır'ın hikayeleri çoğu zaman buruktur. Çoğu zaman yarım. Ama bu gece bir gol attık bu boz topraklara. Bir gol attık bütün talihsizliklerimize. Ama bu gece biz gol attık bütün kaybedişlerimize. İşte bu büyük gecenin mimarları. Sevdasından hiçbir şekilde vazgeçmeyen aşıkları. Bu büyük gecenin gerçek aşıkları. Gerçek aşk dediysek bence orada bir duralım. Bana sorsalar gerçek aşk ne diye, ben Veysel'le Cemile derim. Zahide ile Sefer derim. Ve Dilek'le Taner derim. Evet. Karşınızda gelinle damat. Geliyor.
Çok güzeller değil mi Halime abla?
He. Öyle Günşil. Döndüler değil mi?